Bu kitap Harun Yahya'nın Allah Sevgisi isimli muhteşem eseri. Kuşe kağıdı basılı yaklaşık 200 sayfadan oluşan bu eser hayatın en önemli konusunu, Allah sevgisini anlatmaktadır. Çünkü her şey Allah'la güzel, Allah'ı severek güzeldir. Sevdiğinizi düşündüğünüz kim varsa Allah istediği için seversiniz. Ama Allah tecellisi olarak düşünmezseniz bu sevginin bir anlamı olmaz. Allah'ı anmadan konuşsak sevgi yok olur. İşte bu kitapta gerçek sevgiyi ve sevginin anlamını öğreneceksiniz. Bu kitabın bölümleri Allah sevgisi, Allah sevgisi ve Allah korkusu birlikte olmalıdır. Allah'ı seven peygamberleri ve müminleri de sever. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgiyi tavsiye eden sözleri ve Allah rızası için sevmek, Kur'an ahlakında sevgi konusu işlenmektedir. Bu şahane esere sadece kargo bedelini ödeyerek sahip olabilirsiniz. Global Yayıncılığın telefon numarası 444 444 1 aramanız veya globalkitap.com adresinden online sipariş vermeniz yeterli olacaktır.